Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere efsane bir kurabiye tarifi hazırladım. Hem de hamurunu akşamdan yoğurup sabah şekil verip pişiriyoruz. Fındıklı pastane kurabiyesi. Buyurun yapımına geçelim. Kurabiyemizin yapımına hamurunu yoğurmakla başlayalım. Uygun bir yoğurma kabının içerisine oda ısısında yumuşamış olan 125 gram tereyağı ve 1 çay bardağı pudra şekerini alıyorum. İlk etapta bu iki malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Krema kıvamına gelene kadar karıştıralım. Bu tarifimde kullanmış olduğum çay bardağımın ölçüsü 125 mililitredir. Kaşıkla yaklaşık 1 dakika kadar karıştırdım. Bu kıvama gelmesi gerekiyor. Şimdi içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı dolusu yoğurt, 1 adet yumurta ve yarım çay bardağı nişasta ekliyorum. Buğday ya da mısır hiç fark etmez. Yine aynı çay bardağı ölçüsünü kullanıyorum. Bu malzemeleri ekledikten sonra tekrardan kaşıkla karıştırmaya devam ediyorum. Tüm malzemeleri güzelce karıştırdım. Şimdi içerisine un ve kabartma tozu ekleyeceğim. Tarifimde toplamda 5,5 çay bardağı un kullandım. Un miktarı herkeste farklılık gösterebilir. Ben bu tarifi sürekli yaptığım için direkt 5,5 çay bardağı unu ekledim. Ama sizler önce 5 çay bardağı unu ekleyin. Daha sonra ihtiyaç duyarsanız yarım çay bardağını da ekleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kabartma tozunu da ekliyorum ve hamuru yoğurmaya başlıyorum. Kabartma tozunu bir paket eklemeyelim. Yarım paket, o da bir tatlı kaşığına denk geliyor zaten. Bir paket eklerseniz kurabiyeleriniz fırında pişerken çatlayabilir. Bunu istemiyoruz. Yarım paket kabartma tozu gayet yeterli geliyor. Önce kaşıkla hamuru şöyle bir toparladım. Şimdi elimle yaklaşık 1,5-2 dakika hamuru yoğuruyorum. Zaten çok kısa bir sürede hamur toparlanıyor. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra içerisine 1 çay bardağı fındık ekleyeceğim. Hamuru yoğurduktan sonra hamurun içerisine dilediğiniz malzemeyi ekleyebilirsiniz. Kuru üzüm, ceviz, badem, fındık, fıstık istediğinizi ekleyebilirsiniz. Ben bu defa fındıklı yaptım. Hatta kuru incir ve kuru kayısı da doğranıp eklenebilir. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hamurumuzun kıvamı da bu şekilde olmalı. Lütfen kıvamına dikkat edin. Eğer ununu fazla eklerseniz kurabiyeniz kıyır kıyır olmaz, sert olur. Eğer az eklerseniz bu defa da fırında pişerken yayılır, şekli bozulur. Yani 5 ila 5,5 çay bardağı arasında un tam denk geliyor.
Bu arada diyelim ki hamuru yoğurdunuz ama hemen pişirmek istemiyorsunuz. Bunu 2'ye ya da 3'e bölüp streç filme sarıp düzgün, pürüzsüz bir rulo yaptıktan sonra buzluğa atabilirsiniz. Ve dilediğiniz zaman çıkartıp bir 5 dakika kadar oda ısısında bekletip buzlu bir şekilde doğrayıp tepsiye dizip pişirebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Ben şimdi akşamdan hamuru yoğurdum. Üzerini streçle kapatıyorum ve buzdolabına alıp ertesi gün şekil verip pişireceğim. Ertesi gün hamuru buzdolabından çıkardıktan sonra bir 10-15 dakika kadar oda ısısında beklettim. İçinde tereyağı olduğu için buzdolabında ister istemez hamur biraz donuyor. Şimdi şöyle bir dakika kadar hamuru yoğuracağım, bir kendine gelsin. Daha sonra şekil vermeye başlayacağım. Hamurumuz artık şekil vermek için hazır. Kıvamı da böyle olmalı. Şimdi bu hamuru dilerseniz 2 tane yağlı kağıt arasında açıp daha sonra şekil verebilirsiniz. Ama ben ceviz büyüklüğünde parçalar hamurdan alıyorum, yuvarlıyorum. Tezgahta bir çay tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra kurabiye aparatıyla şekil veriyorum. Bu şekilde benim için daha kolay oluyor. Ama dediğim gibi dilerseniz hamuru ikiye böldükten sonra biraz elinizde toparlayın ve 2 tane yağlı kağıdın içerisinde merdane yardımıyla açıp biraz büyütün. Daha sonra aparatınızla şekil verip tepsiye dizebilirsiniz. İster benim yaptığım gibi yapın, isterseniz de hamuru tümden açıp o şekilde de yapabilirsiniz. Tüm hamur bitene kadar aynı şekilde hazırladım. Vermiş olduğum bu ölçülerden kullandığım kurabiye aparatının büyüklüğüne göre toplamda 52 adet kurabiye çıktı. Sizin kullanacağınız kurabiye aparatı daha büyük ya da daha küçük olabilir. Hiç aparat olmadan elinizle de yuvarlayıp yine aynı şekilde şekil verebilirsiniz. Dilerseniz hamuru rulo yapıp dilim dilim kesip o şekilde de şekil verebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Tüm kurabiyeleri pişirme kağıdı serili fırın tepsisine dizdikten sonra üzerine yumurta sarısı sürüyorum ve çatalla çizikler atıyorum. Daha sonra önceden ısıtmış olduğum 180 derece alt üst ayar fırında yaklaşık 25-30 dakika pişiriyorum. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim. Ve kurabiyelerimiz servise hazır. Lezzeti, görüntüsü muhteşem oldu gerçekten. Kıyır kıyır. Bu tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Denedikten sonraki yorumlarınızı merakla bekliyorum. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.